Evet, bu gördüğünüz berik bitkisi, yani hırnif, hasuk. Ekranda da gördüğünüz gibi bunlar böyle Birca Belek'te çok var. Şu an bunlar gördüğünüz gibi bunlar hırnif dediğimiz berik bitkisi. Bunlar gerçekten eskiden küçükken bunları böyle yerdik ben de bunları. Bu da gördüğünüz gibi bunlar böyle hasuk diyorlar buna. Yani hırniftir bunlar. Hırnif volat bejin, hırnif bejin hasuk. Bunlar gerçekten çok güzel bir şifası var bunun. Hatta bunu böyle bazen bunların suyunu da sıkarak içiyorlar. Eyvallah serbest çiftçi. Ez volat bejine hırnif xola hasuk volat bejin. Bunlar kuruduktan sonra xışxaş oluyor. Xışxaş nasıl bir şey oluyor? Şöyle bir şey. Şu şöyle kurumuş hali. İçinde çekirdekler var. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi böyle hırnif, xışxaş diyorlar. Şöyle bu tarafa geçelim. Burada da çok var. Burada da yoğun bir şekilde var. Bunlar da kurumuş hali. Şöyle göstereyim böyle. Şöyle bunlar da kurumuş hali. Bunlar xışxaş diyorlar. Xışxaş niye? Ses çıkardığı için içinde çekirdekler var. Bunlar da xışxaş, böyle bunların kurumuş hali var. Puhin yapıyorlar. Yani puhin derken böyle un haline getiriliyor. Gerçekten bu bir ilaçtır. Bunu da söyleyeyim. Bunu bir karışım yapıyorlar. Beyin tümörünü yok ettiğini söylüyorlar. Bizim ihtiyarlar böyle bazen çalışmalar yapılmış. Bunun gerçekten beyin tümörünü yok ettiğini, ortadan yok ettiğini söyleyenler, yani doktorlar var böyle, doktorlar derken böyle şeylerle uğraşanlar, böyle doğa şeyle uğraşanlar.
Evet, internet, evet, gördüğünüz gibi bunlar da normal hali, bunlar da kurumuş hali. Bu hırnif, bu da xışxaş. Şöyle ses çıkarıyor. Onun için buna xışxaş denilir. Gerçekten bu beyin tümörünü yok eden bir bitki, berik bitkisi diyorlar. Yani Kürtçe'de de berik bitkisi diyorlar. Türkçe'de de ismi öyle. Berik bitkisi diyorlar. İnternete girersiniz. Berik bitkisi derler. İnternette Mardin yöresinde yetiştiğini söylerler. Halbuki çok var. Bizim bölgede çok, her tarafta var. Yani bölgemizin her tarafında bunlar var. Sadece Mardin yöresine ait bir şey değil bu. Yıllardan beri de biz bunları yiyoruz. Gerçekten bunların çok güzel bir tadı da var. Xışxaş diyorlar. Bunu un haline getiriyorlar. İçine pudra şekeri içine katarak bunu yiyorlar. Yani gerçekten bu da çok güzel bir bitki otu. İnternetim de bitmek üzere. Şey, özür dilerim. Diyorum internetim. Şarjım bitmek üzere. Onu da evet, Tarık Orhan Mehmet Edip Ata canlı yayında. Evet. Bu da hırniftir gördüğünüz gibi. Evet, xışxaş. Evet, bunlar böyle gördüğünüz gibi buralarda çok yoğun bir şekilde var. Bölgemizde de tabii bunlar kalmadı. Çünkü gübre atıldığı yerde bunlar yetişmiyor. Gübre olduğu yerde çıkmıyor. Burada da şefehler var. Şefeh lahana. Onları da gösterelim. Burada da yoğun bir şekilde kapari bitkisi de var. Bak, bu da kapari bitkisi. Şefehelon. Yani kapari bitkisi bu. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane olmuş hali var. Bu da kapari, bu da şefeheldir gördüğünüz gibi. Evci şefehlen. Maşallah binine. Bunlar gerçekten çok lezzetli. Bu hatta Viagra habı bundan oluyor. Öyle de diyelim. Diklofron, majezik hapları bu ilaçlardan oluyor. Bu çekirdekler gördüğünüz gibi bu çekirdekleri ev tofken mohongon bu xuyna rastici tüjün. Rastici enerjiye de insanı. Ercan Mercanoğlu yok abi, ben Bırca Belek'teyim abi, Bırca Belek. Bırca Belek Parkı'ndayım. Gördüğünüz gibi böyle bu kapari bitkisi ekranda da gördüğünüz gibi bunu da zaten yiyeceğim şimdi. Gerçekten çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi bu çekirdekler çok acımsı bir tadı var.
Ev jî şefehlen hûn dibînîn ha. Bunlar şeyleri dökülmüş böyle maşallah. Çok yoğun bir şekilde var. Tabi bunlar dökülmüş halde. Burada da var. Kapari bitkisi şefehlan diyorlar. Bazıları şebeşuk diyorlar. Xem nake Ercan, xem nake. Evet, bu burada yoğun bir şekilde var. Şefehel. Evet, bu da gördüğünüz gibi tabii ki bu da açılmamış hali. Bunların çiçekleri var, açılmamış hali. Bunun da şey oluyor. Kapari turşusu yapıyorlar. Nane Hakan, tiştik nabi Hakan. Biz abi biz 60 yıldır yiyoruz, sıkıntı yok abim. Bizde bir şey olmaz Allah'ın izniyle, biz abi yiyoruz, sıkıntı yok. Evet, kapari bitkisi şefahlan, bazıları şepeşuk diyorlar. Burada da bir tane açılmış hali var. Onu da göstereyim. Bir dakika, buradan alayım onu da. Bak burada da bir tane var. Şurada da bak birkaç tane var. Burada da bir tane var gördüğünüz gibi. Bu çekirdekleri çok şifalıdır. Acımsı bir tadı var. Yani bildiğim, araştırdığım, soruşturduğum kadarıyla bu çekirdeklerden şey oluyor. Viagra hapı oluyor. Ve içindeki kırmızısı da söyleyeyim abi, gıda boyası kozmetik alanında da kullanılıyor. Bu kozmetik alanlarda hani bu oje moje diyorlar, dudak boyası falan, bundan yapıyorlar. Bundan faydalanıp bundan yapıyorlar. Hatta majezik, diklofram hapları da bundan oluyor. Bu çekirdek haplarından, bu çekirdeklerden yapılıyor. Onu da söyleyeyim. Bu da Cizre'mizin güzel bir kapari bitkisi. Bunu da bırakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi böyle çeşit çeşit var. Bu da ağacıdır. Ve burada da gördüğünüz gibi çiçekleri de var. Evet, bu da çiçekleridir. Gördüğünüz gibi çiçekleri de var. Evet, yoğun bir şekilde hırnif var. Hırnifler böyle gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde var. Bunlar gerçekten söyleyeyim. Bunlar berik bitkisi, şefahlan diyorlar. Bunlar bildiğim kadarıyla beyin tümörünü yok ediyor. Yani tabii ki bir şeyler karışım yapıyorlar. Tabii ki bunu hekimler biliyor. Eskiden hekimler bunları yaparlardı. Beyinde tümör çıktığı zaman bunları kullanırlardı. Hatta bunun unu var. Böyle un şeklinde bunlar kuruduktan sonra un haline getiriliyor. Dibe xişxaş, dibe puxin, yani puxin şeklinde getiriyor. Tabii bunlar daha taze hali, kurumuş halleri de var. Yani şöyle kurumuş halleri de şöyle. Bunlar önceden böyle, daha sonra Kahverengi şekline dönüşüyor. Sonra da şöyle oluyor. Bak gördüğünüz gibi bu kahverengi hali. Normal bu da taze hali.